Güzel bir birlik beraberlik örneği sergiliyorsunuz. Bu akşamın amacını kısaca anlatır mısınız?
Öncelikle siz dahil cemiyetimize katılan herkese teşekkür etmek istiyorum. Yeni kurmuş olduğumuz taraftar grubumuz Düzce Spor için hayırlı olmasını diliyorum. Güzel şeyler düşünüyoruz. Güzel hedeflerimiz var, güzel planlarımız var. Her şey Düzce Spor'un menfaati üzerine kurulmuştur. Allah yolumuzu şaşırttırmasın.
Bu organizasyonu sağlayan kimler var? Onlara da bir teşekkür et.
Engin Sassin abim başta olmak üzere Onur Bayraktar'a hepsine teşekkür ederim. Organizasyonumuza katılan, bizi yalnız bırakmayan herkese ayrı ayrı teşekkürler ederim. Sizler de ayrı ayağınıza sağlık.
Her şey Düzce Spor için diyorsun yani.
Her şey Düzce Spor için inşallah.
Sağ olun.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.